Selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Among Us oynuyoruz. Yanımda Yasin, Ege ve Buran abi var.
Hadi bakalım.
Aynen, mikrofonları kapatalım, başlayalım.
Hoş geldiniz dostlar. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
İyi geliyor mu ses?
Aynen, sesin şu an iyi geliyor.
Tamam, kapatıyorum.
Ben susturdum hadi.
Tamam hadi susturun. Şimdi ben de Discord'a kapadım. Umarım kapamışımdır şu an Discord. Bu sefer Bandicam'den video izleyen arkadaşlar sıkıntı çıkmasın, Discord'da yazanlar ekrana geliyor diye şey yaptım. Polat bayağı <laughs> taciz etti ya öbür videoyu. Ben de şey yaptım. Oo, kesti beni. Kesti beni. Bu ne? Çok kötü oldu ya. İşte ben de bu sefer oyun kaydet diye yaptım ama bakalım.
Beyler buldum. Kimin olduğunu %100 buldum.
Söyleyeyim mi? Beni öldürdü.
Kim?
Söyleyebilirim.
Ben buldum Buran abi.
Kim?
Bu ya imposter ya da bu top. İkisinden biri ama imposter abi.
Bence top.
O beni kovaladı
Ya,
Top top.
çünkü.
aynen Yasin.
Top.
Yeşil.
Top değil.
Yasin konuya vakıf bir kardeşimiz.
Top değil. Ben imposter.
Imposter.
Ben topu
Aynen.
Imposter'a
çünkü gördüm.
Yeşile bastım.
basın abi.
Top gördüm o ya.
Tamam ben söyleyeyim. Söylesem sakınca olmaz aslında ya. Söyle olur mu?
Söyleme abi. O zaman ne?
Olur Buran abi. Söyleme.
Hayır abi söyleme. Sen öldüğün zaman söyleme.
Tamam.
Benim oyun Türkçe.
Öldüğün zaman söyleme. Ama imposter veya top ikisinden biri.
Türkçe benim.
Çünkü ikisi de aynı yerdeydi Buran abinin yanında.
Niye Çakal Burak beni Buran abi öldürdü falan diyordu. <laughs>
<laughs>
Çakal Burak.
Evet.
Tamam hadi bakalım.
Seste sorun yok değil mi?
Yok yok ya geliyor.
İyi.
Valla daha iyi şu an.
Güzel.
Bu arada bu 5. bölüm mü?
Herhalde öyle bir şey.
Aynen galiba.
5 ya da 6 herhalde, bilmiyorum.
Vay be, 5 bölüm. Helal olsun 5 bölüm.
O kadar oldu mu ya?
Gittiği yere ya başka oyunlar da çekeriz.
Amma iyi ha.
Yani bilgisayarınızın kaldıracağı şekilde telefonda da olan varsa başka oyunlar da çekebiliriz.
Aynen. Biz eve yoğurta başlayacağız yakında mesela.
Ben
Aynen.
şu an crack girdim.
Ben oyunu indirdim Yasin.
Tamam, ben de hallederim.
Ben PC'den geliyorum.
Hadi.
Hatta ben bugün ona bir Türkçe yamasına bakayım ya. Türkçe yama kurulumu biraz karışık gibi. Bir kurayım.
Şu
Sasuke de oyunu versin de.
Sasuke kullanmadı.
Dostlar Yasin'le eve yat oynayacağız. Hapishaneden kaçacağız. İki arkadaş hapishaneden kaçacak. Birisi polis, birisi mahkum.
Aynen.
Yasin'le birbirimizi öldüreceğiz. Yani öyle bir durum var.
Hadi be kardeşim.
Çok güzel oldu.
Kimin öleceğine karar vereceğiz. Güzel oyun Yasin. Oyunun finalini gördün mü?
Oğlum kimse atılmadı ya. Gördüm.
Allah Allah.
Kimse gitmedi ya.
Orada kimin öleceğine karar vereceğiz. Bayağı güzel bir oyun. Duygusal da bir oyun.
Kafa.
Hadi kapatıyorum.
Hadi.
Hadi bakalım. Ben de kapattım. Ne yapıyoruz burada?
Çekmiyor daha. Oğlum. Al bunu. Heh, böyle çekti, tamam. Bakayım nereye gittiler Ege'ler falan. Bak ulan bu imposter var ya, çakal ya. Nasıl kesti beni? Cart diye.
Abi beyaz beyaz
Ben
Dur.
işte ya.
Bak tek tek konuşun.
ben Sasuke'den ve Imposter'dan şüpheleniyorum.
İkisinden biri işte.
Ya ikisi de imposter.
Bence beyaz abi.
Ben beyazı gördüm, o iyi ya.
Ben ilk önce beyaz Hayır, ilk önce Imposter'ı eliyoruz ilk önce, sonra Sasuke'yi eliyoruz.
Sasuke bence.
Bence öyle.
Tamam. Bence şey yeşil de olabilir de neyse hadi.
Ben Sasuke yap.
Hayır.
Imposter'a verelim.
Ben yeşili gördüm. Yani kimse yapmadı.
Ya, imposter olduğu kesin bence ya.
Olabilir.
Imposter. Imposter, imposter.
Yasin'i dinleseler.
Poster.
Mikrofonu kapattım. Yasin'i dinleseler.
Poster, imposter.
Yani direkt kazanacağız abi.
Me and blue brown bilmem ne.
Sasuke de olabilir. Yani o şeyleri de var.
Yok ya, Sasuke değil.
Ama böyle impostor'a gel git yapıyordu. Garip şeydi.
Ya ben Toba bas.
Yok.
Sonra Toba basacağım ben.
Tamam. Imposter attık bakalım şey mi?
Tamam tamam. Tamam. Imposter zaten, tamam.
He. Bana beyaz oy atmış. Tamam.
Artık söyleyeyim zaten oydu.
Onu.
Imposter.
Bence bak diğeri de ya yeşil ya da bu mavi.
Oo. Sahtekar.
Hadi kapat.
Bence de.
Ben böyle bir güvenlik kamerasına bakmışım ama benim önümde televizyon büyük arkadaşlar. Ben ekran burasına bakıyorum, burasına. Bir de mikrofona bakıyorum. Burada bak önümde tablet var falan. <laughs> Demişler işte görmedim falan diye. Bunu oynatabiliyoruz mu ya? Değiştirebiliyoruz mu? Bak Jamaika'na bak. Mr. Jamaican. Ben Ege ile gezeceğim. Ege kral çocuktur arkadaşlar. Yani hakikaten severim Ege. Adamın tilladır. Yani genel olarak hepsini severim de bugün Ege'yi söylemek istedim sadece sevdiğim yani. Ama genelde hepsi iyiydi. İyi çocuklardır. Okey. Oğlum ne bileyim bir Uncharted gibi istiyorsun. Bir öyle bekliyorsun falan bulmacalarını, öyle basit bir şey gelince. Bunları yapmak bana ne kazandırıyor abi?
Çöpler gitti. Güzel. Uzayın içine ettik yani.
Ben buldum.
Sasuke.
Sasuke mi?
Sasuke, Sasuke.
En son Burak'la Sasuke vardı. Topu görmediydim de Sasuke olabilir evet.
Sasuke aga ben. Ben ona bastım.
Ben de ona bastım.
Tamam hadi ben... Ulan bir bakayım ne diyor insanlar orada ya. Mesajları okumak lazım. Yasin Blue falan demiş aynı. Sasuke hayır diyor, ben değilim diyor. <laughs>
Hı hı. Yalan söylüyor.
Turuncu diyor.
Sasuke ya.
Turuncu diyor.
Valla Burak da olabilir evet. Da Burak gördün ya.
<laughs>
Hayda kimse atılmadı.
Kimse gitmedi. Tamam.
Vay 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 vay. Sasuke ben değilim dedi adam.
Çok
Burak'a da bir bakmak lazım. Hadi kapat.
Hadi.
Kazanacaklar abi yani.
Ya şu Sasuke'yi öldürelim ya.
Gerek kalma. Kim bastı oğlum? Sasuke bastı.
Oğlum.
Sasuke bastım.
<laughs> Sasuke ama niye bassın ki, zaman dolunca onlar kazanıyor zaten. Değil mi?
Ya şu Sasuke
Evet.
Akıllı olun.
oyunu sabotaj ediyor.
Hayır, akıllı olun bak, bastığı zaman bar doluyordu çünkü dolmak üzereydi.
Bir dakika ya.
Bar dolunca katil kazanıyor.
G.
Katil değil. Katil değil.
Ben oyumu verdim ama kime verdiğimi söylemeyeyim.
Fake adam.
Söyle, paylaşın. Burada istişare edebilirsiniz.
Bu hayır. Paylaşma. Paylaşma. Katil belki çakıyordur.
Herkes görsün kime verdi. Sonra görecek.
Tamam hadi.
Ya Top. Ya Sasuke. Bunlar bilmiyor ki kimi verdim.
Ya bence bu top var ya. O. Bak. Etrafta gözükmüyor.
Ben bir
Bilmiyorum artık ya. Bunlar da yabancı yabancı konuşuyor. Bu arada videoya birilerini alırız belki konuk olarak gelmek isteyen olursa.
Aynen, gelmek isteyen olursa gelebilir. Ama Discord'da aktif olmanız lazım. Buradan yazışıyoruz çünkü.
Aynen. Şu iki dingilli bekliyor şimdi.
Seste sıkıntı yok değil mi?
Yo, ilk baştan beri geliyor normal.
Tamam.
Sen kurcalamayınca bir şey olmaz zaten.
Sasuke top.
Bak bunlar çok konuşuyor ha. Boş yapıyorlar.
Whatever demiş.
Her neyse ne diyor. Oyunu ver diyor.
Buran abi yazdığımı gördün mü?
Aynen gördüm. <laughs>
Videoda görür Burak.
<laughs>
Yasin de görür.
Ne yazdın lan?
Ya boş ver, videoda görürüz.
Ne yaz?
Neyse video izlerken göreceğiz artık.
Oğlum sen öldükten sonra nasıl yazabiliyorsun?
Hadi görüşürüz.
Ya yürü ya.
Ay, abi.
Burak'ı attık. <laughs>
Onlar görmüyor yazdıklarımızı.
Aynen. Onlar da.
Bakayım Burak. Aynen Burak, ben biliyorum abi.
Burak da kime
Çok sinsi sinsi konuştu orada.
suç atacağını şaşırdı.
Neyse kazandık.
Aynen play again.
Play again diyelim. Hadi başlat.
Aynen ikinci yerle devam ediyoruz. 9 kişiyiz.
Aynen. 9 kişi.
Şimdi herkes ya imposter ya da crewmate gözükecek.
<clears throat>
Hadi bakayım kolay gelsin.
Hadi kolay gelsin. Gelmiyor arkadaşlar, yani katil gelmiyor. Ya ben kalabalıktan hep ayrılıyorum. Kalabalıkla gezeceğim lan. Oğlum kalabalık dağıldı bile. Ah Burak. Burak'la gezeceğim ben. Burak korkar belki, <laughs> katil değilse ama. Oğlum ne oldu lan?
Evet. <clears throat>
Oğlum ne oldu daha oyun başlar başlamaz?
Valla.
Gören oldu mu?
Anlamadım ben de. Allah ben görmedim bir şey.
Ben de görmedim.
Bak biri gitmiş.
Ben o şey taraflarında navigasyon taraflarında şey yapıyordum.
Ben Burak'la geziyordum.
Biz Buran abiyleydik.
Ben
Ya Yasin sen neredeydin?
topla elektrik odasındaydım.
Bir şey diyeceğim. Oyun arka arkaya veriyor diye bir iddiam var benim. Imposter'ı arka arkaya veriyor.
Yok be.
Bana öyle yaptı. Yasin'e de öyle.
Abi vallahi bana hiç öyle bir şey yapmadı.
Bu Imposter'a vermiş olabilir.
Sasuke'ye bastım.
Allah ben Bobo Boy, Abu Boy'dan şüpheleniyorum.
Ben de Imposter'da basacağım abi. Ona gelmiş olabilir.
Ben kime basayım ya?
Geçen olana geldi, burada bir gel daha gelmiş olabilir.
Ya bende şans yok, bana 10 kere geldi.
Ben Burak'ım sen kimleydin?
Ben Burak'ın yanındaydım.
Sasuke.
Burak'la geziyordum.
Evet biz beraberdik.
Burak'ın yanındaysan tamam, ben verdim oyumu.
Ha.
Ben de görev yapıyordum o navigasyon taraflarında.
Ben kamera izliyordum ya. Bir şey göremedim ama.
Zaten ben de şey demiştim tam videoda, dedim tek gezmeyeceğim. Ölürüm, birini buldum, hemen Burak'ı buldum. Burak'ın yanında dolaştım.
Ben oyumu verdim valla.
Valla ben de.
Ben de verdim, hadi bakalım.
Red diyor. No I vote red piece.
Oha.
Ha, Imposter'a bir de ben vermişim.
Yasin. Oha.
Ben Ege'ye attım abi, çok şey oldum ya. Kuş bulamadım.
Ben Ege değil bence.
Sasuke. Sasuke. Sasuke gitti.
Ha, sustur almadı.
Abi sesimi aç, kapattım mı acaba sesimi? Neyse. Ha, bu imposter peşimizde çok dolaşıyor. Bak ikisi birlikte geziyordu çakalların. Dur ben Ege'nin peşine düşeyim ya.
<laughs>
Evet.
Herhalde Yasin herhalde görmüşsündür.
Ben bu gördüm gördüm.
Neyi ya?
<laughs>
Ege'yi gördüm. En son oradan o geçti.
Neyi?
Neyi?
Ya bir yalanını öttüreyim ya.
Zaten bir şey diyeceğim. Neyi derken
Burak.
Ege Ege.
ki Ege'nin neyi derken ki ses tonu.
Bak. Ben ulan ben görev yapıyordum.
En sona geldi. Gittiğim yerde de ölü vardı. Ege Ege.
Lan ben
Ege.
Yazın yazın.
görev yapıyordum. Burak
Tamam.
Jamaikan yaz Burak.
lan Yasin Yasin.
Jamaikan yazın. Yasin. Jamaikan yazın.
Yasin. Burak Yasin. Burak Yasin.
<laughs> Oğlum. <laughs>
Açık.
E oğlum en son sen geçtin orada.
O zaman ben açık eşya
Gittim baktım ölü var orada.
Ya yürü git anasını.
Ege mi atayım?
Gittin öldürdün. Gittin bana vent bastın ya.
Ya
Hadi oradan ya.
Tabii ya.
sesi değişti neyi derken.
Herkes ona bastı.
<laughs> Oğlum alenen öldürdün lan.
<laughs> Baktım ya.
Bu kadar açık öldürülür mü oğlum?
Valla bomboş. Bomboşsun öldüreyim dedim.
Hadi hadi diğerini bulalım.
<laughs>
Çok çok masumdum Burak abi.
Vallahi öyle. Ben de hakikaten sana sığındım biliyor musun? Yalnız gezmeyeyim diye dedim. Ege'nin yanında dolaşayım.
<laughs>
<laughs>
Biraz daha bekleseydim şey yapmadan.
Abi kurda kuzu emanet etmişim. <laughs> Allah'ım ya.
Abi komik sahne.
Vallahi gerçekten sana güvendim bir de dedim tek gezmeyeyim. <laughs> Ulan ya. Ya bu görevde. Ah.
Ayrılmak düşer.
Hani Ege diğer katili söyleme. Ama mikrofonda kapama yani.
Söylemeyeyim bari.
Çünkü ölen konuşsun ya.
Tamamdır.
Sohbet muhabbet aksın. Video çekiyoruz burada.
Kimin ne oldu? Kimin ne? Kimin ne? Kimin ne? Kimin ne? Ayrılmak düşer.
Ya bu yeni çıkan Assassin'i bilgisayarda almak istiyorum ama bilgisayarım kasarsa diye korkuyorum ya.
Valhalla. Valhalla mı? Valhalla mı? Valhalla mı?
Evet de abim oyun PlayStation'da 400 lira, bilgisayarda 260 lira aynı oyun.
Valhalla mı?
Böyle ekonomi mi olur? Böyle saçma şey mi olur ya?
Böyle bir şey olabilir mi hocam ya?
Oğlum uzaya çıktım ben lan. Uzaydayım şu an.
Böyle ölen konuşuyorsa ben de konuşuyorum o zaman.
Aynen. Tabii oğlum.
Hayır hayır.
Ölen konuşuyorsa Yasin konuşsun.
Hayır hayır.
Ölmedin mi? Öldüyse konuşsun.
Hepimiz öldük mü şimdi?
Aynen ya, Yasin de öldü.
O zaman diğerini söyleyeyim Burak'tı.
Evet hatta ben Yasin ölüsünü görüyorum.
Söyleme oğlum.
Ha, reportladılar.
Ya ne söylüyorsun ya?
Ay herkes öldü.
Oğlum herkes öldü, onlar duymuyor zaten bizi.
Tamam dur. Şey imposter'ı gönderin.
<laughs>
Sen göndereceksin oğlum, biz öldük zaten.
Dur.
Tamam.
Dur, dur imposter'ı göndereyim diyor.
Burak abi bir şey fark ettin mi?
Diyor ki Bilek ve Burak %100 diyor.
Neyi?
Üçüncü videoda hep ben impostor oldum. Dördüncü de sen oldun.
Ben
Şimdi Burak oluyor.
Aynen aynen.
sonraki ele gideceğim.
Bir de bana geliyor öylesine. Bana daha gel.
Şanssız.
Ne şanssız lan.
Imposter haha demiş.
Bana 2-3 eldir hiç gelmiyordu.
Ya ne şanssızım ya. Hadi gönderin şu beyazı.
Vigi'de değil White o.
Hay, imposter da gülüyor yani, haha diyor adam. <laughs>
Hı. Suç atmayı bilmiyor abi.
Ulan Burak.
Ya şu
Geçen de şey diyordu. Sarı sarı öldü diyordu. Sarı ölmüş zaten.
ya önümde sarı vardı.
<laughs> Aynen ya, o çok komikti.
Sohbete bak. Sohbete bak.
Bırak kaybetti Burak.
Ben
<laughs>
<laughs> Burak gitti.
ya ama
Kıracağım. Huah huah huah. Burak oğlum ne güzel öldürecektik işte.
Gene biz kazandık.
Niye beni takip, niye Yasin'e vermedin?
ben gidiyorum. Yemek yiyeceğim şimdi.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Tamam.
Ney?
Görüşürüz.
Oğlum ben de takip neyi var?
Bizimle oynamak isteyen arkadaşlar Discord'a gelsinler. Orada hep birlikte
Vay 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 vay.
Oynayalım.
oynayalım.
Aynen.
Oo, bu güzelmiş.
Aynen.
Bu arada bayağı bir seviyorlar bu seriyi.
Aynen, bayağı sevildi bu seri. Bayağı güzel oldum ya. <laughs>
Mutlu olduk.
Aynen. Başka oyunlar dediğim gibi Yasin'le özel seri gelecek arkadaşlar.
Bize özel seri gelmeyecek arkadaş.
Yani bir hafta sonra başlarız ona buna.
Aynen. Ege sende şey yok. Bilgisayar şey diyorsun abi sen.
Bilgisayar şeysi.
Sende öyle sıkıntı var. Biz fakir bir ekibiz arkadaşlar.
Ne ya?
<laughs> Fakir bir ekip olduğumuz için. Ama belki Yasin de ileride Xbox alabilir.
Bak.
Ben de alabilirim. O zaman bol bol videolar gelir.
Aynen.
Değil mi Yasin? O da güzel olur be ha.
Çok güzel olur.
Vallahi güzel olur.
Vallahi ama şey ya, Xbox'ın kolu biraz değişik ya.
Ya alışırsın alışırsın.
Ya alışırız.
Sen önce al parayı bul. Paranı harcama, biriktir. Gerçekten bir 3-4 bine düştüm alırsın. Ben de öyle yapacağım. Zaten taksitle de alabilirsin yani. Nakit paranın
EA Access aldın mı?
Var zaten.
tamamını babana verirsin, dersin baba bu nakiti sana vereyim.
EA Access aldın mı?
25 lira Yasin onu alır sonra.
Kim? Ben onu alırım ya. Hayır.
25 lira. Ben onu yıllık aldım ya 60 liraya. Ben aldım, ondan sonra zamlandı.
Aa, Batman geldi lan.
Yıllık aldım, sonra zamlandı. Bir saat sonra zamlandı.
Batman. Bir de sarı.
7 kişi olduk.
Sarı.
7 kişi olduk.
8.
Bu son elimiz sonra.
What's up my?
Aynen.
Başlatayım mı abi?
Bu seriye bir ara vereceğiz ya.
Bir iki hafta.
5. bölüm zaten.
Buran abi diyor ki arkadaşlar yorgunum.
Ara mı verelim buna?
Arkadaşlar yorgunum.
Oğlum ben bütün gün evde durdum.
Ya ara verelim derken haftadan haftaya gelsin işte.
Bak bugün de eve geldim.
Öyle bir uzadıydık.
Yani bak aynen bugün de eve geldim, şey yemek yedim. Hemen dedim gelin dedim. Siz dediniz saat 5'te. 5'te hemen hazır oldum.
Aynen. Başlıyoruz 7 kişiyle. Son elimiz.
Bana bir gün önce söylerseniz sıkıntı çıkmaz. Hadi bakalım.
Crewmate'in. Ya sesi
Ayda.
Hadi bak.
açak mı ya?
İstiyorsanız kapamayın hadi, fark etmez, sohbet olur.
Ama böyle ölünce "Hı" diye çarpmak yok o demek bu.
Ciu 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 ciu. Ciu ciu. Ne oldu lan?
Ben öldüm. <laughs> Ben öldüm ben kaç.
<laughs> Vallahi Yasin'den bir şüphelendiydim ama. Oha, ekip gitti.
<laughs> Ege ölmüş.
<laughs>
Valla kimin olduğunu ya.
Söyleme söyleme.
<laughs>
Batman'dır abi o.
Buran abi, dedektif Buran abi bulsun.
Batman o, Batman.
Batman mı diyor?
O Batman Polat olabilir mi ya?
Hı.
<laughs>
Yok.
Ege'nin eski ligiyle.
Yok bence olamaz. Yoksa bizi mi kandırıyor?
Batman Türk mü ki?
Evet, dedektif Buran abi. Bakalım kimden şüpheleniyor?
Ama kimseyi görmedim ki, ben görev yapıyordum yani. Kimden şüpheleneceğim? Skip mikip diyen var abi.
Yani.
Abi yok ya, ben Batman'ı.
Şey Yasin chat'e bak.
<laughs> Dur ben de yazayım.
Ha...
Senin yazdığın gitmiyor aslan parçası. Tay tay. Tay tay gideriz, tay tay geliriz.
Oğlum adamın isme bak lan. Elma var.
Lan Tay TV diye bir tane kanal vardı.
Batman var.
Biliyorum onu ben ya, atlarla matlarla.
Ne var?
He he o.
Tay TV mi?
Aynen.
Kanal D logosu gibi bir şey var.
Oğlum Tay zaten at değil mi?
Aynen ya. Çok çakma kanal var bu arada.
Kanal Kanal bir de Kanal D'nin böyle morumsu bir rengi var.
Bayağı çakma kanal var.
Morumsu.
Böyle TürkSat'tan aratın, çok yerel kanal çıkıyor ya.
Beyin Sports Haber var.
Evet. Bein Sports Haber o şey ya. Zaten şifresi şey Bein Sports'un.
Buran biz öldüğümüz için mikrofonu kapamıyoruz.
Ben şimdi TV'de onu göremiyorum ki o nasıl oluyor o iş?
Ne?
Ege gel la görev yapalım.
Ben onu TV'de göremiyorum.
Aa Buran abi izliyorum.
Bilmiyorum.
Buran abi kaçma, seni izleyeceğim. Neredesin? Heh gördüm.
Dur bakayım şunun etrafına dolaşayım lan. Bu muymuş? En azından bana bir fikir verir yani bir şey olduğunda. Ya bu görev yapıyor ya.
Ha.
Bu çocuk değil ya. Tay tay değil abi. Tay tay değil.
Burhan abi sana bir tüyo vereyim mi?
Abi Batman mı?
Bu devirde
Batman değilse söyle.
babana bile <laughs> güvenmeyeceksin.
Abi Batman değil değil mi?
Ha,
TT gel TT git.
Ha, yeşil diyorlar. Yeşil diyorlar. Ben yeşile bastım abi.
Raven. Raven'a basmış.
Aynen hep green green yazdılar.
Burhan abi ne oluyor biliyor musun? Hiç beklemediğin kişiler çıkıyor ya. Hep öyle oluyor.
Aynen. Kimisi çok usta oynuyor oyunu. Çok bayağı biz o kadar da ciddiye almıyoruz. Hep muhabbetimiz bizim olayımız.
Hmm. Ama şey ya biz bir 10 kişi falan girsek böyle tanıdıklarla çok güzel olur.
Aynen. Oo çok güzel olur o.
Ya işte onu yapmıyor ya Burhan abi. Onu yapmıyor Burhan abi.
Yapıyoruz. Kimse gelmiyor oğlum, ne yapalım?
Nasıl kimse gelmiyor? Biz çağırdık mı gelsin? Ya da onlar diyor geleyim mi geleyim mi biz.
Oğlum dedik, son videoda da dedim.
Hani
Ben söyledim bak, şu anda videoda söylüyorum. Gelmek isteyen arkadaşlar Discord'dan takip edin. Discord hesabımıza gelin.
Bu Discord'da
Ben nasıl insanlara söyleyeceğim? Nasıl?
geçen spam'a düştü.
yorumlara yanıt at.
Aynen abi, bana yorum yapan yok. Geçen gün Discord'da değişik tipler geldi. Kavga çıkarttılar, bir şeyler oldu. Birbirlerine laf ettiler.
Vay be. Burhan abi şey geçen videonun başı çok güzel olmuş bu arada.
Ha,
Başında ne vardı ki?
Beğendim ya.
baş kısmı mı? Aynen öyle bazen kesip kırpıp koyuyorum öyle şeyleri.
Hmm.
Merhaba arkadaşlar. Ha şey diyordum.
<laughs>
Bana ver, bana ver işte.
Aynen aynen. <laughs>
Turuncuya ver, turuncuya ver.
Bana ver, bana ver.
Benim için turuncuya ver diyordum. Yasin de yanlışlıkla mı ne verdim diyor.
Ege'ye verecektim orada. Yanlışlıkla gittim alttakine vere kaldım ya.
Ben kazandım.
Ayda.
Ables mi gitti?
Apple'sı verdi aynen.
Ya bu değil ki imposter.
Apples, elma.
Bu imposter değil.
O yeşil abi o zaman zaten. Yazdı millet, yeşil yazdı zaten.
İki de bak dedim abi Taytay'la
Aynen Raven yani, evet.
Evet.
Kim hanginiz bitiriyor videoyu?
daha bitmedi ya.
Ege bitirsin, hep ben bitiriyorum.
Bitti bu son el.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bugünlük bizden bu kadar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Videoları izlemeyi unutmayın.
Bay bay.
Like atın.
Bay bay.